Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar, niye video atmadığımızı konuşuyorsunuzdur belki de. Arkadaşlar, onun sebebini bu videoda açıklayacağım. Arkadaşlar, ilk önceki arkadaşlar sebebimiz videoya like atmamanız ve abonelerimiz de çok düşük. Videoyu sadece izleyip geçiyorsunuz. Arkadaşlar, like atanlar sayısı çok az. Like atanlar arkadaşlar helal olsun. Bütün ben arkadaşlar, bak ben bir örnek vereyim. Benim arkadaşlar sevdiğim arkadaşlar bütün videolara ben like'ımı atarım yani. Abone olduğum kanallarda arkadaşlar alt kısımda görebilirsiniz telefondan. Yani arkadaşlar o yüzden videolarıma like ve abone atın. Arkadaşlar ben bütün herkese, sevdiğim herkese aboneyim. Bak söyleyeyim. O yüzden arkadaşlar size gönül kırmayın. Benden az bile abonesi olan kişilere ayırt etmeksizin videolarına like atarım yani beğendiğim. O yüzden arkadaşlar sizden de like ve abone bekliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar diğer sebebimiz ise yorumlar da arkadaşlar çok az sayıda. Arkadaşlar yorumlarınızı da yaparsanız videoya çıkma ihtimaliniz yüksek olur. Beni size etiketleme ihtimalim yüksek olur ve sizi daha fazla kişi görer. Yani arkadaşlar böyle bir açıdan bakarsanız yorum yaparsanız daha güzel olur. Arkadaşlar sizin için oylama bile yapıyorum. Ben bütün kendi paramı arkadaşlar kullanarak, bütün imkanlarımla arkadaşlar kullanarak sizlere arkadaşlar mükemmel videoları hazırlamaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar sizin de yaptığınız like ve abone atmamak, like atanlar arkadaşlar kalbimde. Arkadaşlar Allah dualarını falan kabul etsin. Arkadaşlar inşallah iyi insanlardır. Onlar bence iyi insanlardır. Arkadaşlar videolarıma like ve abone atarsanız video sayısı fazla gelir. Yoksa arkadaşlar video gelmez. Arkadaşlar sizin istediğiniz videoyu seçmem için arkadaşlar size oylama atıyorum. Oylama atacağım arkadaşlar. Sizin ne istediğiniz video attım arkadaşlar. Oradan oylamaya girip topluluğa girip arkadaşlar bakabilirsiniz. Arkadaşlar oradan oylayacaksınız. En sevdiğiniz oyun hangisi? Oyun değil, kutu oyunu falan da var. Oradan arkadaşlar oylayacaksınız. Ona göre arkadaşlar sizin istediğiniz şeyleri çekeceğim. Öyle de videoma like atacaksınız. Beğendiğiniz video olacak arkadaşlar. Yani arkadaşlar like ve abone atın videoma. Bu videoya like atarsanız arkadaşlar 10, 15, 20 like. Arkadaşlar çok sevinirim ve hemen diğer videolarımız gelir. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bay bay. Uf, manzara.